Göremiyorum. Göremiyorum. Göremiyorum.
Ne oldu Hamza abi, hasta mısın?
Gözüme karabiber kaçtı, göremiyorum. Yıkadım, para etmedi.
Gel, gel otur şöyle.
Ay, koş, koş bana bir doktor getir. Ah, ah, ah.
Şimdi abi.
Aa, beni görmediğine. Tabi göremez. Görünmeyen adamım ben.
Kim var orada? Kim var orada dedim? Söyle, kim var orada? Ah. Kim var?
Benim Osman. Beni göremiyorsun değil mi?
Neredesin ulan? Sana karşıma çıkma demedim mi?
Dedin ama çıktım. Hamza, bana kardeşini vermezsen ağzına tüküreyim.
Ulan seni bir görebilsem, bir yakalarsam... Asıl ben senin ağzına tüküreceğim.
Göremezsin ayı. Son defa soruyorum. Bana Lale'yi verecek misin? Yoksa döverim ha.
Nerede?
Döverim ha.
Döv de görelim bakalım. Neredesin? Neredesin, elime gel.
Günah benden gitti.
Elime gel, neredesin? Gel de göstereyim.
Veriyor musun lan kardeşini, he?
Verenin ağzına tüküreyim.
Süpürgeyi kopardı hıyar.
Ah! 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 Ah!
İçeride polis bey. Bu adamın yaptıklarından bıktık. Her gün on kişiyi dövüyor, on!
Açılın şöyle, çekilin! Çekilin diyorum!
Şimdi Hamza hapı yuttu.
Kanun namına tutukluyorum seni. Yürü karakola.
Beni görüyor musun?
Görüyorum tabi.
Kanun görür tabi.
Hadi dağılın, dağılın!
Hamza'yı dörde katladım, şimdi de beni katlayacaklar.
Yürü!
Seni de döveceğim.
Hasta içeride doktor bey, buyurun.
Kim hasta olan Orhan söyle.
Hamza'nın gözlerine biber kaçmış, görmüyor abi.
Eyvah! Hamza Osman'ı bir yakalarsa bu sefer garanti öldürür.
Beni çabuk iyileştir doktor. Osman denilen hergeleyi hapisten çıkartıp, kemiklerini kırıp hastaneye yollayacağım. Komiser bey, bizi yanlış anlamışlar. Biz Osman'la şakalaşıyorduk. Kavga etmiyorduk. Hiçbir şikayetim yok. Onu affetmenizi rica ediyorum. Zaten yakında eniştem olacak.
Peki, madem ki şikayetçi değilsin, madem ki şaka yapıyoruz diyorsun, mesele kalmadı. Bir saat sonra Osman'ı bırakırız.
Buldum abi. Size benzeyen Osman isminde biri varmış. Kuştepe'de Esenler Mahallesi'nde Hamza'nın kahvesine takılıyormuş.
Şimdi seni mahvettim Osman.
Siz burada kalın. Bu işi tek başıma halledeceğim.
Herkesin gözü önünde Osman denilen hergelenin her tarafını kırıp kemik yığını haline getirmezsem bana da ayı Hamza demesinler. Yüz sene, bin sene hapis yatsam onun işini gene bitireceğim. Parçalayacağım namussuzum! Geberteceğim!
Muharrem amca, Muharrem amca! Osman abi, Osman abi geliyor!
Gel bakalım. Şimdi canını okudum senin.
Osman diye biri varmış, nerede? Nerede ulan Osman?
Karşımızda ya! İşte şey yani, demek istedim ki burada şeyde, o orada.
Kekeleme, söyle nerede?
Hapiste, şey yani, belki de film stüdyosundadır.
Hangi stüdyoda?
Ee, Saray Film, ee, evet, Mecidiyeköy'de.
Boka düşürdü beni! Ah, geberteceğim!
Allah Allah! Ne oldu bu adama yahu?
Osman hapise girince kafayı üşütmüş. Zavallıyı biz yaktık. Görünmez adam numarası bak Osman'ı ne hale getirdi.
Doğru.
Kendinin Osman olduğunu bile unutmuş, kendini arıyor garibim.